Ben gelmeden
Çek birkaç tane olmaz, doğal olsun. Tamam gel. Hadi teyzeye bakıp gülüyoruz şimdi.
Zigana Dağı'nın eteklerinde olan doğal bir tabiat gölüdür. Yani etrafı sarıçam ağaçlarıyla kaplı, etrafında piknik alanı bulunan kamelyaları, restorantı, konaklamak için bungalov evleri olan bir tesistir.
Doğayla kesinlikle çok iç içe. Zaten yabancı turistlerin de fazlasıyla dikkatini çeken bir bölge. En güzel özelliklerinden bir tanesi de temizliği, tabiatı, doğası ve kesinlikle çalışanların ilgisi diyebilirim.